Evet sevgili dostlar, öncelikle herkese merhabalar. Bugün sizlere kasa kayalar diye tabir edilen define kasasından bahsetmek istiyorum. Şu görmüş olduğunuz bir kasa aslında arkadaşlar. Tabii ki de işlevini kaybetmiş. Tamamen yapıl yapıldığı yıldan sonra görüntüsü tamamen kaybolmuş durumda. Şu görmüş olduğunuz küçük taşı görüyor musunuz? Zaten ondan ayrıdır. Bu taş onun çevresindeydi. Ama şu anda görmüş olduğunuz gibi tamamen e, ana kayanın çevresi tamamen alınmış durumda. Yani kasayı koruyan yer tamamen tahrip olmuş durumda. Buradaki olay şu: boş açılmış bir kasa kayayı göstermiyorum. Aslında şunu göstermek istiyorum. Bakın nerede ve nasıl yapılmış. Bu çok önemli. Yapıldığı taşa bakalım. Taş kırılgan bir taş. Şu parçamızı alalım. Bakın bu parçayı deneyeceğiz. Bu bizim için önemli. Başka parça. E, evet. Bakın. Bunları alıyoruz. Taşın tam kesilme noktası. Kırık bir taş. Şu görmüş olduğunuz gibi taş böyle kendiliğinden böyle parçalanmış gibi bir görüntüye sahip bir taş. İkincisi, şu görmüş olduğunuz taş yapısı biraz farklı. Bakın burada da e, deminkinden olma şansı var. Çünkü getirdiğimiz taş, aldığımız örneklerle onlar birbirini tutuyor mu? Birebir olmasa da yaklaşık olarak birbirini tutuyor. Bakın buraları cihazla da deneyeceğiz. Sadece araştırıyorsunuz. Merak ettiğinizde bazı şeyleri görmek için. Şu taşı görüyor musunuz? Gerçekten ilgi çekici bir şekilde duruyor. Şu görmüş olduğunuz taşın içinde. Yani diyorum ya, o kasa olmasaydı burayı kırmazlardı. Ve şunu görüp de neden bırakmışlar hala anlamış değilim. Bunları cihazla kontrol edeceğiz. E, alandan geçiyoruz. Bakın taşın şöyle göstermek istiyorum. Ana bir sabit taş. Şöyle görmüş olduğunuz gibi. Şöyle geliyorsunuz. Birinci alanımız, ee, bakacağımız olan yer. Bura nasıldı onu da anlatalım. Bakın buranın çerçevesi vardı. Şu görmüş olduğunuz gibi. Şurayı görüyor musunuz? Deminki taş dediğimiz alan yapıldığında, soğanması, soğandığında bu şekilde bir görüntüye sahipti. Yaklaşık boyutu şu kadar görüyorsunuz. Küçük bir kasa. Taşın yapılış şeklini de gösterelim.
Sıradan bir olay ama istediğiniz kadar kasa kaya arayın. Eğer ki bölgede yapılan bir şey, açılmış bir şey yoksa hiç bilmediğiniz bir şey bulmak gerçekten zor. Şimdi ne yapacağız biliyor musunuz? Biz bu alanı gördük. Buradan aldığımız örnekler aynı şekilde şuradaki örnek gibi. Başka örnek var mı? Bakıyorum. Şu anda başka bir örnek, evet. Şu görmüş olduğunuz oranın çerçevesi dediğim, yani Horasan sıva gibi tabir ettiğimiz sıvanın parçalarından bir tanesi. Şunu karşılaştıralım, bakın demek istediğimi anlayacaksınız. Evet, bunu da alıyoruz. Burası bizim birinci noktamız ve bu bölgede buna benzer, bakın şuna benzer başka bir alan var mı? Bu şekilde taşlı, özellikle şu şekilde kırılgan olan taşların içeriğini gezeceğiz. Çevredeki tüm alanlara bakacağız. Bakın bu taş sıradan taş. Bunlara bakmıyoruz. Aynı şekilde bunlara da bakmıyoruz. Bizim bakacağımız taş tipi bu alanda. Bu görmüş olduğunuz gibi şöyle göstereyim. Kırılgan olabilen taşlar. Bunlar da yani deminkine hiç benzemiyor. Çevredeki tüm taşları neredeyse geziyorsunuz. Tek tek bakıyorsunuz. Deminki taşa benzer bir taş görüntüsü şu şekildeydi. Mesela buraları e, tespit ediyorsunuz. Bakıyorsunuz gerçekten bu alanlarda ilgi çekici. Mesela şu noktalara bir kasa yapılabilir mi? Deminki kaya yapısıyla bu benzerlik gösterse de buna yapmak zor biraz daha. Onu belirteyim. Evet, aradığımız taşlar tam da bu şekilde. Yani bunu gördükten sonra bölgede bu tip taşların varlığı var mı yok mu? Varsa ona göre bir işlem yapacağız. Yani demek istediğim taş tipleri özellikle şu noktayı görüyor musunuz? Şu nokta. Şunları e, kamera açısından belki anlarsınız. Bunlar e, böcek yuvaları. Şu yıkılmış şekli, onu göstereyim. Bu da sağlam olan bir böcek yuvası. Bakın burası çok ideal bir nokta kasa kaya için. Şu görmüş olduklarınızı tek tek bakın şuradan, bunun yapılış şekli de çok basit aslında. Şuradan parça parça düşürülüyor. İçi oyuluyor. Sonra çıkarılan parçalar, yani şu parça, örnek veriyorum şu an çıkmıyor ama e, çıkan parçalar tekrardan yapıştırılıyor ve doğal görüntüde kalabiliyor. O yüzden bu tip deminki göstermiş olduğum kasadaki benzer bir olayı bu alanda da inşa etmiş olabilirler. Tabii ki de bunların da cihaz kontrolünü sizlere aktaracağım. Bakın aynı şekilde. Görüyor musunuz? Şu noktada e, yine aynı kırılgan taşlar var. Şurayı bir incelemek istiyorum. Bir bekletiyorum arkadaşlar. E, burada bir alan görmüş olduğunuz gibi şu taş çok ilgi çekiciydi. Dışarıdan görünmüyordu. Şu noktayı hafif kırdıktan sonra bu alanla karşılaşıyorsunuz. Şu tipe baktığınızda birbiriyle benzerlik gösteren bir alan. Taş yapısı. Yine aynı şekilde şu almış olduğumuz numunelere baktığımızda evet, birbirini tutma ihtimali var. Şimdi şurayı biraz kıralım. Kırılınca biraz kırabilirsek, ama bu taşla onu kıramayacağız anlaşılan. Şu nokta bize yeterli gibi. Evet. Şunu bir kıralım. Parçamızı. Benzer bir görüntüye sahip. Buradaki ilgi çekici kısım da çok güzel bir boşluk var. Bu kayanın çatlak olma yani. Şu görmüş olduğunuz kısım var ya. Burasının boşluk olmasından dolayı kaynaklanıyor olabilir. Tabii bunu dediğim gibi buralar deneyeceğiz. Bakın buralar biraz daha iyiyken özellikle şu nokta, bakın şurayı gördüğümüzde biraz delmeye çalıştım ama bunu zor yapıyorsunuz. Şu noktalar rahat kırılıyor. Mesela bakın. Ama şu taş bayağı bir sert. Şöyle içini de göstermek istiyorum. Evet, şimdi bir teyit yapalım. Yani burası da bir kasa için uygun alanlardan, uygun olan alanlardan birisi. Yani çevre araştırmasını yapıyorsunuz. Bu şekilde bir şeylerle karşılaştınız. Şu anda yanımda cihaz yok arkadaşlar. Sadece bölgeyi gezerken ee, dediğim gibi böyle bir şey gördüm. Şunları da şuraya koyalım. <laughs> Duyuyorsunuz değil mi? Şu an harici mikrofon olduğu için belki ses iyi gelmiyordur. Yaklaştırıyorum.
Mükemmel bir boşluk sesi veriyor. Tabii ki de dediğim gibi bu taşın şu görmüş olduğunuz çatlaklıkla da alakalı olabilir. O yüzden bu tipte, yani çatlak olan kayalarda boşluk sesi olabildiğince fazla verir. Bu insanı yanıltmaması gerekiyor. Taşta aldığımız yere monta edelim geri. Evet. Başka taşlar var mı? Onu bakın, bu da benzer ama bu biraz daha yani çatlamış değil de çatlak görüntüsü olsa da tam bir e, gerçekleşmiş bir alan değil. Buna yapma olasılığı bayağı bir düşük. Ama şu nokta için e, bir şey diyemiyorum. Taşların tamamı böyle değil arkadaşlar. Öncelikle onu belirteyim. Bakın burada da bir kesim izi var. Küçük bir kesim izi de mevcut. Şu dediğim gibi güzel arkadaşlar. Diğer alanımızda şu görmüş olduğunuz kısım. Burası gerçekten e, ilgi çekici. Sıradan bir şey diyebilirsiniz. Ama çevredeki en mantıklı alan ve o taşa benzeyen tek nokta. Aynı şekilde o kasaya bakan tek kaya şu görmüş olduğunuz kaya. Yani kasayla arası yaklaşık şöyle baktığımda otuz metrelik bir mesafeye sahip. Bu da bir diğer kısım. Bunların cihaz e, tespitine, yani cihazla tutup nasıl bir sinyal alabilecek miyiz, alamayacak mıyız? Bir şeyler var mı yok mu? Onların da e, videolarını bir ara çekip sizlere ekleyeceğim arkadaşlar. Bu şekilde bitirelim. Kendinize iyi bakın. Görüşmek üzere. Allah'a emanet olun.